Haydi bakalım kahveye. Gülcan camları siliyor. Perdeleri attık. Bir odanın camını bitirmek üzere. Ben de o ara kahvemizi yapayım. Dinlenme kahvesi olduğu için bardakta içiyoruz. Masala ne kadar olabilirse o kadar. Bu ne? Bu ne? Vallahi mutfağımı özlemişim. Yok, insanın kendi evi gibisi yok vallahi. Ay. Mutfağımda kahve yapmayı, yemek yapmayı, çay yapmayı. Gerçi geldiğim günden beri yemek yapmadım. Geldiğim günün akşamı Gülcan'a gittim, orada yemek yedim. Yapmadım. İnşallah bugün yapacağım. Sabah kahvaltısını burada yaptık, hemen işlere koyulduk. İşlerimizi yapalım. Senin kahveyi de yapayım. Camları ne zamandan beri silmiyordu. İşte böyle ara ara siliyoruz. Ara ara şey yapıyoruz. Tek tek hepsini birden silinmiyor, olmuyor. Bugün bununla şu büyük odanın camını sileceğiz. Geçen gün mutfağı sildik ben gitmeden önce. Kim geldi? Masal Hanım geldi. Ekmek yiyor. Kahvaltı yaptı ama yine de kuru ekmek yemeyi çok seviyor. Değil mi Masal Hanım? Saçları güzel. Hadi otur bakalım. <laughs> Annen ne yapıyor? Cam mı siliyor?
Evet, cam siliyor.
Cam siliyor, evet cam siliyor.
Annem.
Sor bakalım annene camlar bitiyor mu de.
Ne?
Koş. Yengem kahve yapıyor de. Cam bitiyor mu de.
Siyah mi? Siyah. Siyah mi?
Aa,
Siyah diyor, sen mi siyah?
evet. Kahvelerim pişti gel.
Köpüklerim taştı gel.
İyi gün dostum.
Kötü günüm geçti gel.
Hayır, dokunmuyoruz, tamam mı?
Ben de demeyeyim de.
Ben yapabilirim onu.
Ben.